Vallahu erkesahum bima kesebu. Kazanımları dolayısıyla Cenab-ı Hak onları nifakın içerisine artık bıraktı. Çünkü ıslah olmak için fırsatları değerlendirmiyor. Çıkarına uygun düşerse Cenab-ı Hakk'ın huzuruna geliyor. Doğru, iyi ve güzel davranışlar yapabiliyor. Ama çıkarıyla uyumlu olmazsa, aa ya Rabbi ben senin için çıkarımdan vazgeçemez diyor. Bunlardan öylesi var ki وَمِنْهُمْ مَنْ عَاهَدَ اللّٰهَ لَاِنْ آتَانَا مِنْ فَضْلِهِ. Ahit verdi Cenab-ı Hakk'a. Ya Rabbi bana fazlından bolca verirsen لَنَصَّدَّقَنَّ, ben çok tasadduk edeceğim. وَلَنَكُونَنَّ مِنَ الشَّاكِرِينَ, ve ben şükredenlerden olacağım. Ahit Cenab-ı Hakk'a verdi. Çoğumuz yapıyoruz. Allah Azze ve Celle'ye söz veriyoruz. Ya Rabbi bana iş ver, bana güç ver, bana eş ver, bana şöyle şöyle. Göreceksin bak ben sermayemi, vaktimi, malımı, emeğimi senin uğrunda harcayanlardan olacağım. Şükredenlerden olacağım. Böyle ahit verdiler. فَلَمَّا آتَاهُمْ مِنْ فَضْلِهِ, Cenab-ı Hak onlara fazlından verince بَخِلُوا بِهِ. Onu cimrilik edip esirgediler. Vermeye yanaşmadılar. وَتَوَلَّوْا وَهُمْ مُعْرِضُونَ. Sonra çekip gittiler. Cenab-ı Hakk'a sırtlarını döndüler. Hiç verdikleri sözü hatırda tutmadılar, unuttular. Caydılar. Peki Allah Azze ve Celle ne yaptı? فَأَعْقَبَهُمْ نِفَاقًا ف۪ي قُلُوبِهِمْ. Cenab-ı Hak da onların kalplerine bu olayın ardından nifakı yerleştirdi. فَأَعْقَبَهُمْ نِفَاقًا ف۪ي قُلُوبِهِمْ. Çünkü Allah'ın Resulü buyurdu ki münafığın alameti üçtür. Yalan, girişten beri konuşuyoruz. Bir de vaatte bulunca vaadine muhalefet eder. Vaadine sözünde durmaz. Allah'a söz verdiler bunlar da. Sözlerinde durmadılar. Durmayınca فَأَعْقَبَهُمْ نِفَاقًا ف۪ي قُلُوبِهِمْ. Onların kalplerine Cenab-ı Hak nifakı yerleştirdi. İlâ yevmi yelkavnehu. Ta Cenab-ı Hak ile buluşacakları güne kadar. Niçin bu nifakı Cenab-ı Hak onların kalbine soktu? Bima ahlafullaha ma va'aduhu. Vaat ettikleri hususta Cenab-ı Hakk'a karşı sözlerinde durmadılar diye. Bunu dönüp hayatımıza bakarsak ne sıkıntılardan geçtik? Cenab-ı Hakk'a söz verdik. Ya Rabbi bu hastalıktan beni kurtar, şöyle olacağım diye. Ya Rabbi bu ekonomik darboğazdan kurtar beni, böyle olacağım diye. Ya Rabbi bu yalnızlıktan kurtar bana evlat ver, eş ver, çoluk ver, çocuk ver, şöyle olacağım diye. Dönüp buradan baktığımızda bunların çoğunu Cenab-ı Hak vermiş ama biz o çoğu şöyle olacağım dediğimiz şeyleri olmamış isek o zaman kendimizi göz göre göre nifakın ortasına bırakıyoruz demektir. Ve nifak tehlikesini içselleştiriyoruz, kabulleniyoruz. Artık bizde kalıcı bir hal almak üzere demektir. Neuzu billahi teala. Ekulu kavli hâzâ ve estağfirullahal azîme li ve lekum ve lisairil müminin.